Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Müşrikler gerçekten İslam geleneğinin yansıttığı gibi ve müminlerin zannettiği gibi putperest miydiler? Yoksa bu durumda kötü propaganda amacıyla abartılıyor muydu? Bu konu gerçekten oldukça önemli. Çünkü İslam'ın doğduğu coğrafya hususunda da bizlere ipuçları veriyor. Hani biz sürekli diyoruz ya, İslam'ın doğduğu coğrafyanın Hicaz'la bir alakası yoktur, Mekke ile hiçbir alakası yoktur. İslam'ın doğduğu coğrafya Petra'dır. Bu konuyla alakalı pek çok kanıt vardır. Hatta Petra bu işin son noktasıdır. Petra'dan önceki durak yerleri de vardır. Hegra gibi, efendime söyleyeyim Hatra gibi, Hire gibi vesaire. Yani İslam'ın doğduğu coğrafya bugünkü Hicaz kesinlikle değildir diyoruz. Bu konuyla alakalı pek çok done sunuyoruz. Mesela ben Süryanilerle alakalı, daha doğrusu Süryanice ile alakalı bir yayın yapmıştım ve bu yayında da biz İslam'ın doğduğu coğrafyanın Mekke ile bir alakası olmadığını, Arabistan'ın kuzeyiyle ilgisi olduğunu, dilin, lehçenin de tamamen buraya ait olduğunu ortaya koymuştuk. İşte bugün işleyecek olduğumuz bu konu da aslında İslam'ın doğduğu coğrafya ile oldukça ilintili bir konu. Yani bu açıdan da oldukça önemli. O yüzden dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Daha fazla uzatmadan sunuma geçeyim. Söylediğimiz gibi bugünkü konumuz müşrikler gerçekten bize lanse edildiği gibi putperest miler? Bu durum abartılıyor mu? Buna bakacağız. Peygamberin içinde doğduğu, tebliğ yaptığı ve mücadele ettiği Mekke'nin pagan atmosferi, geleneğin bize aktardığı kadarıyla aşağı yukarı şöyle bir tablodur. Kabe, Hubal'a ve üç yüz altmış farklı puta ev sahipliği yapmaktadır. Mekke'deki her evin ayrı bir putu vardır ve Mekkeliler bu putlara dokunmadan evden ayrılmazlar. Evlerine döndüklerinde de aynı ritüeli uygularlar. Ve bu dini atmosferin aktarılması gelenek tarafından yeni doğmuş kızların diri diri gömülmesi gibi ahlaksız ve vahşet dolu uygulamalarla süslenir. İslam öncesi ve İslam arasındaki farkı alabildiğine keskinleştiren gelenek, cahiliye devrini, putperestliği ve şirk tehlikesini sürekli olarak gündemde tutar, hatırlatır. Bunlar değişik formlarda da olsa Müslüman üzerinde hiç dinmeyen tehditlerdir onlara göre.
Oysa Patrick Crone'a göre gözlerimizi bu sonradan çizilene değil de sadece Kur'an metnine, Kur'an'da yer alan müşriklerin özelliklerine çevirdiğimizde daha farklı bir tablo çizmek mümkündür. Bu müşrikler Allah'ın Hristiyan ve Musevilerin Tanrısı ile aynı olduğu kanısındalar ve de biblikal yani Kitab-ı Mukaddes anlatılara detaylarına kadar hakimdirler. Onlara gökleri ve yeri kim yarattı, güneşi ve ayı kim boyun eğdirdi diye sorarsam mutlaka şöyle diyecekler: Allah. Peki nasıl döndürülüyorlar? Ankebut suresi altmış bir. Kendilerini kim yarattı diye onlara sorsan yemin olsun Allah diyeceklerdir. Peki nasıl döndürülüyorlar? Bu da Zuhruf suresinden bir ayet. Müşrikler görüldüğü üzere yerin, göğün ve de kendilerinin Allah tarafından yaratıldığını, kainat ve içindeki her şeyin ona ait olduğunu zaten biliyorlardı. Buna rağmen yanıldıkları nokta Allah'a daha alt kademe ilahlar, kızlar ya da dişi melekleri ortak koşmaları, bunlardan yardım, şefaat dilemeleriydi. Bunları bir nevi ara bulucu olarak görmekteydiler. Oysa biz bu ara buluculuk durumunu günümüzde dahi görüyoruz değerli arkadaşlar. Özellikle de İslami cemaatler içinde görüyoruz. Şeyh'ten, evliyadan medet umma vesaire. Oysa ikisi arasında bir fark var. Yani birisinde Allah'a ulaşmak için aracılık olarak kullanılıyor bunlar. Diğerinde doğrudan farklı farklı tanrılara, putlara ayrı ayrı tapınma var. Yine bir ayet okuyacağız. Allah'ın yanında bir de kendilerine zarar veremeyen, yarar sağlayamayan şeylere kulluk ediyorlar ve şöyle diyorlar: Bunlar bizim Allah katındaki şefaatçılarımızdır. De onlara, Allah'a göklerde ve yerde bilmediği şeyleri mi haber veriyorsunuz? Şanı yücedir onun, ortak koştuklarından arınmıştır o. Ortak koşma tabirini biraz açmak gerekecek. Müşrikler Allah'ın oğullarına, kızlarına, meleklere kendileri de yaratılmış olmalarına rağmen ve yaratış sürecinde bir rolleri olmamalarına rağmen güç atfediyorlardı. Bunda bir çelişki görmüyorlardı. Çünkü günün sonunda bütün bu ilahlar spektrumu Allah'ın tezahürlerinden, eski ahit ilahlarının Tanrı'nın oğulları olması, sonrasından meleklere evrilmesi ya da yeni ahidin İsa'sının Tanrı'nın tezahürü olması gibi başka bir şey değildi onlar için. Yine bir ayet verilmiş. Onlara gökten suyu kim indirdi de onunla toprağı ölümünden sonra canlandırdı diye sorsan mutlaka Allah derler. De ki hamd Allah'adır fakat onların çokları akletmiyorlar. Değerli arkadaşlar, bizim ülkemizde öyle bir algı var ki, tabi sadece bizim ülkemizde değil, Müslümanların genelinde aslında öyle bir algı var ki müşriklerin Allah'a inanmadığını zannediyorlar. Doğrudan Allah'a karşı çıktıklarını, yani Allah'ı inkar ettiklerini zannediyorlar. Oysa doğrudan Kur'an bunu yalanlıyor. Kur'an'a göre bakın dört beş tane ayet okuduk. Müşrikler Allah'a inanıyorlar. Hatta Allah'ın baş tanrı olduğunu, yaratıcı tanrı olduğunu, gökleri, yeri, her şeyi Allah'ın yarattığını kabul ediyorlar. Oysa İslami gelenek öyle bir tablo çiziyor ki sanki müşrikler Allah'a inanmıyorlar, onu doğrudan inkar ediyorlar, ona küfür ediyorlar vesaire gibi bir mantık var. Böyle bir şey yok. Bu ayetlerde bunu görüyoruz. Bu diğer ilahların yardımını istemekle ya da onlara tapmakla kalmıyor, onları Allah'a ulaşmak için elçi olarak kullanıyorlardı. En azından haklarındaki suçlama özetle buydu. Putlara gelince, Kur'an'daki putlarla ilgili olarak yer alan ifadeler genellikle eski toplumlarla ilgili biblikal hikayeler bağlamlarında kullanılmıştır. Bunun tek istisnası sayılabilecek aşağıdaki ayet ise diyet kurallarını düzenleme bağlamında kullanıldığından ve cümlenin yapısı gereği arabulucu varlıklar için sunulan kurbanlardan bahsedildiği şeklinde yorumlanmıştır. Neymiş o ayet? İşte böyle. Kim Allah'ın yasaklarına saygılı olursa bu, Rabbi katında kendisi için çok hayırlı olur. Karşınızda okunarak açıklananlar hariç tüm hayvanlar size helal kılınmıştır. Artık putların pisliğinden, yalan sözden uzak durun. Evet, devam edelim. Kur'an'da biblikal, yani Kitab-ı Mukaddes hikayelerdeki putlar, örneğin İbrahim'in putları kırması ya da Yahudilerin yaptığı altın buzağı anlatılmasına rağmen Mekkeli müşriklerin gelenek tarafından varsayılan putlarından hiçbir yerde bahsedilmemektedir. Kur'an tarafından şikayet edilen Allah'ın tanınmasına, bilinmesine rağmen müşriklerin zaman zaman arabuluculuk için yardımcı ikincil ilahlara başvurmaları ve bunlara hasattan ve hayvanlardan sunulan adaklardır. Yani Kur'an'da bahsedilmiyor derken İbrahim hikayesi gibi ve diğer hikayeler gibi geniş olarak bahsedilmiyor. Farklı bir ayet şimdi burada geçiyor. Bakın burası oldukça önemli. Bu hasat işi Mekke'de yapıldığı iddia edilen bir iş. E bildiğiniz gibi Mekke çorak, ot bile yetişmeyen bir yer. O yüzden burası ekstra daha önemli. Okuyalım ayeti. Kendi döllendirip yaydığı ekinden ve hayvanlardan Allah'a bir pay ayırdılar da kendi zanlarınca şöyle dediler. Bu Allah için, bu da ortaklarımız için. Ortakları için olan Allah'a ulaşmaz ama Allah için olan ortaklarına ulaşıyor. Ne kötü hüküm veriyorlar.
Bu yardımcı ikincil ilahlar zaman zaman müşriklerin ölmüş ataları, tamamen boş isimler, gerçek meleklerin müşrikler tarafından yanlış tanımlanması ya da cinler olarak nitelenmiştir ama hangisi olursa olsun bu müşrikleri pagan olarak tanımlamaya yetmez. Bilakis sadece Kur'an temel alınınca müşrikler bir nevi monoteist olarak resmedilmiştir. Tanrı'nın yerine bu ikincil ilahlara tapmamakta, yalnızca her monoteizmde olabileceği gibi onları bir arabuluculuk kurumu, örneğin Museviliğin ve Hristiyanlığın ilk dönemindeki meleklerin rolü ya da İslam'daki evliya kültü, mürşit inancı gibi olarak kullanmaktadırlar. Kur'an'ın çizdiği Mekkeli müşrikler tablosunun bir başka ilginç ayrıntısı günlük yaşamlarına, geçimliklerine dairdir. Geleneğin bize aktardığı ticaret şehri Mekke tanımına rağmen Kur'an, Mekkeli müşrikler hakkında tam bir tarım hayvancılık topluluğu tanımı yapmaktadır. Buna göre Kur'an'da Tanrı'nın nasıl kurak toprakları canlandırdığı, ekinleri, hurmaları, üzümleri, zeytinleri bitirdiği, müşriklerin hayvancılık da yaptıkları inekleri, keçileri, koyunları olduğu, hatta yukarıda gördüğümüz gibi bunlarla ilgili ritüelleri olduğu, ilk üründen bir kısmını arabulucu ikinci ilahlara adadıkları, bunları otlat, otlattıkları anlatılmaktadır. Bu ayetler geleneğin yaptığı ayrım uyarınca Mekke ayetleridir. Bu durumda Medine'nin bir tarım yerleşkesi olması ayetleri açıklayamamaktadır. Bazı müfessirlerin problemin çözümü için getirdiği Taif açıklaması, zira Taif bahsi geçen bitkilerin bir kısmının yetiştiği Mekke'ye göre daha verimli bir yerdir. Bir dereceye dek açıklayıcı olmaktadır. Bu da açıklayıcı olmuyor değerli arkadaşlar. Yani buradaki ifadeye katılmıyorum ki ben bu konuyla alakalı geniş bir yayın yaptım biliyorsunuz. Mekke'nin ve Arap coğrafyasının İslam dönemindeki sulama, tarımcılık ve hayvancılık konusunda elverişli olup olmaması ile ilgili bir yayın yaptım ve bu yayında özellikle Taif'e değindim. O yayınımı izleyenler varsa bilirler. Taif bin dört yüz yıl önce günümüzdeki kadar tarıma elverişli değildi. Günümüzdeki kadar orada sebze meyve yetişmiyordu. Baraj yoktu, sulama sistemi yoktu. Dolayısıyla aslında kaynaklarda geçen Taif ile gerçek Taif bile büyük ihtimalle farklı. Çünkü alakası yok. O dönemler orada bir şey yetiştirmek, bu kadar ürün yetiştirmek mümkün değil. Baraj gelmemiş. Üzüm, nar, buğday vesaire bunlar bu bölgeye on üçüncü yüzyılda, on ikinci yüzyılda, kimisi dokuzuncu yüzyılda vesaire ulaşmış. Yani bu bölgede tarım yapılabilmesi o dönemler mümkün değil. Bu konuyu derinlemesine işlemiştik. O videoyu da lütfen izleyin.
Devam edelim. Mekkelilerin burada bahçeleri vardır. Lakin örneğin bir Akdeniz bitkisi olan zeytini ya da geleneğin sürekli Suriye'ye atfettiği buğdayı açıklayamamaktadır. Bunun yanı sıra Kur'an bol miktarda denizle ilgili göndermeler yapmaktadır. Anlaşılan müşrikler hem tatlı su hem de deniz ürünleri tüketmektedirler. İki deniz birbirine eşit olmaz. Bu tatlıdır, susuzluğu giderir, içimi hoş ve rahattır, şu tuzludur, acıdır. Ama hepsinden de taze et yersiniz, yiyip takınacağınız bir süs çıkarırsınız. Allah'ın lütfundan nasip aramanız ve şükredebilmeniz için gemilerin denizi yara yara gittiğini görürsün. Evet, bu ayetten anlıyoruz ki hem tatlı sudan hem tuzlu sudan, yani hem denizden hem diğer nehirlerden Araplar et, yani balık, deniz ürünleri yiyorlarmış, süs çıkartıyorlarmış vesaire. Fatır suresinde bu ayette. Görüldüğü üzere Kur'an'ın dili, alfabesi gibi içeriği ve muhataplarının yaşadığı koşullar hakkında verdiği bilgiler de muhataplarıyla girdiği polemiğin içeriğinin bir putperestlik tartışmasından ziyade çok tek tanrılı bir din içindeki bir tartışmaya benzemesi de Kur'an'ın gelişim yeri olarak Hicaz'ı değil, daha kuzeybatıyı, yani Petra tarafını, Ürdün tarafını, Suriye tarafını işaret etmektedir. Sunumumuz burada bitti değerli arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen bu sunumları paylaşın ki daha fazla insan istifade edebilsin, daha fazla insan bu yayınları izleyerek gerçekleri görebilsin. Esenlikler.